Alkollüyoruz.
Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, Türkiye'de aşı argesinin tamamlanması, formülasyonu ve sonrasında da üretilerek piyasaya çıkarılması konusunda kamu üniversitesi ve sanayi işbirliğini hayata geçirdi. Türkiye'de yerli üretimi olmayan bakteriyel ve viral aşıların Eczacılık Fakültesi yöneticiliğinde kurulan aşı araştırma geliştirme laboratuvarlarında geliştirilmesi mümkün olacak. Eczacılık Fakültesi bu projeyle dünyada mevcut ve ulusal aşı programına dahil olan bu aşıların dünya kalite standartlarında üretilebilir olmasını hedefliyor. Türkiye'nin tüm aşıları yurt dışından ithal ediliyor. Aşı üretimi hem temel sağlık hizmetleri için gerekli hem de dışa bağımlılığın azaltılması için önemli. Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi yerel aşı geliştirmek için 2013 yılında çalışmalara başladı.